Peki ya Osman?
Kurtaramadım. Kollarım nerede?
Ne taşınıyor orada gizli gizli? Böyle bir gecede taşınacak kadar acil ne olabilir ki?
Meyve taşıdıklarını söylediler bana.
Evet, yetimhaneye biraz meyve, erzak falan taşıyoruz.
Ha. Görelim bakalım şu erzağı.
Neredesin Vali?
Lola, nihayet.
Ben kapılarda karşılanacağımı sanıyordum. Geciktiğim için mi bu kadar sinirlisin?
Davet gecesinde bazı tuhaflıklar oluyor da bakmam lazım. Bana biraz izin verir misin?
Hayır, izin veremem çünkü seni dostlarımla tanıştıracağım. Seyit,
Biz tanışıyoruz zaten.
Lola'yı da tanıyorsunuz yani.
biz çok eski dostuz. Petro, Celil, Şura.
Hanımefendi.
Sevgilim.
Bir an önce dostlarımızla yeniden kavuşmayı kutlamak istiyorum. Hadi. Hadi.
Çabuk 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 çabuk. Ver şunu bana, tut. Çabuk. Çekil şuradan. Az kalsın yüreğime indiriyor diye bebek ya. Küfelerde ne var diye soruyor. Tohum onlar, tohum. Tövbe tövbe.
Allah aşkına bir çeneni tutayım Allah aşkına. Galip, sen elindekini bırak. Mutfağa git, klarnetini kap. Şimdi bunların dikkati dağılır, hava falan almaya çıkarlar. Klarnetini onları oyala. Kimseyi dışarı bırakmıyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Oho Yahya Bey. Bunlar çekirge sürüsü gibi toplaşıyorlar buraya.
Sen onları karşıla. Tamam, içeri al hadi.
Buyurun. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ver kızım.
Sabri. Şu benim klarneti getirsene hemen.
Bir gömleğini değiş be Galip abi. Öf. Sabahtan beri oradan oraya koşturuyor, ne yapsın?
9 ayın çarşambası bir araya geldi. Bunların da bir hayrı dokunsa insana. Doğduysan doğdun. Bu kadar gümbürtüye ne hacet var?
Bunlara kutlama olsun işte Binnaz anne. Eğlenecek yer arıyorlar.
Aman aman eğlenceleri batsın. Geldikleri yere gitseler keşke.
Gidecekler inşallah. Onca fidan boşa düşmüyor ya toprağa. Döktükleri bütün kanın hesabını verecekleri gün gelecek elbet.
Ben de bir üstümü değişeyim. Binnaz abla, Yahya Bey belki yanımda durman icap eder demişti. Bir bakayım.
Güzide. Aman kızım dikkat et ne olur.
Tamam Binnaz abla.
Oh, ne güzel. Biz aşağıda, onlar yukarıda.
Ayşe.
Kırım'dan İstanbul'a kadar hiç ayrılmadınız mı?
Evet. Bu arada yardımlarınız için size minnettarız. Değil mi Celil?
Ha, çok.
Lola'nın ricası benim için keyiftir.
İnanır mısınız Baronese ben de minnettarım.
Bundan sonra hep beraberiz.
Doktor.
Siz benim soyadımı bir yerden hatırladığınızı söylemiştiniz.
Evet, tanıdık geliyor.
Acaba ailemle tanışmış olabilir misiniz? Annem Katerina adı ya da ablalarım Nina veya Tina.
Maalesef. Size yardımcı olabilmeyi çok isterim.
Sen onların burada olduğundan emin misin?
Emin değilim tabii. Belki de hala Rusya'dan kaçamadılar.
Herkes kaçıyor Şura. Onlar da bir yolunu bulacaklardır.
Hep aynı şeyi söylüyor. Merak etme.
Eğer umudun varsa, kavuşmak için içinde küçücük bir umut varsa sakın bırakma. Seninle konuşacak çok şeyimiz var değil mi? Tatya son nefesini senin kollarında vermiş.
Hepsini konuşacağız.
Seyit.
Müsaadenizle. Ben geliyorum.
Tamam.
Her şey yolunda mı?
Yaraladık.
Sen de şu Bilibili'yi oyala. Bir daha gıdaklamasın.
Sen merak etme.
Seyit.
İyi eğlenceler hanımefendi.
Teşekkürler.
Yeşilköy'e mi gidiyor silahlar?
Anlamadım. Hangi silahlar?
Küfelerin içindekiler.
<laughs> Ben gerçekten ne demek istediğini anlamadım.
Merak etme Seyit. Seninle ben aynı taraftayız. Ben de görevdeyim şu an.
Bak, üzgünüm ama gerçekten ne demek istediğini anlamıyorum.
Peki. Dediğin gibi olsun.
Zaman gözlerine bambaşka bir kadının bakışlarını yerleştirmiş Şura. Daha olgun, daha kırılgan.
Masallara inanmayı bıraktığımızda çocukluğumuzu da arkada bırakıyoruz. Acılar, acılar büyütüyor.
Lola, bak.
Evet. <laughs> İnanılır gibi değil. Yeniden bir aradayız. Ah, tam zamanında da içkiler geldi.
Evet.
Bunu kutlamak lazım. Canım.
Teşekkürler.
Ölüm bizi ayırana kadar beraberiz.
Sonsuza kadar.
Söz mü?
Şerefe.